Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugünkü videomuzda sizlere arkadaşlar oyuncu posteri, takım posteri, oyuncu posteri, onun gibi ikisi karışık bir şey yapacağız. Bu videoda arkadaşlar ben Chelsea takımını yapıyorum. Siz istediğiniz takımı yapabilirsiniz. Şimdi hemen ilk videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar bu videoda bizim işimize 7 tane şey, yani 7 şey kullanacağız. Bunların hepsi açıklamada bulunuyor. Açıklamadan alabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza başlayalım. İlk başta yeni bir dosya oluşturuyoruz. 1080'e 1080. Oluşturduktan sonra arkadaşlar boya kovası aracını alıyoruz ve mavi iken, yani rengimiz 142D69 iken, ben bu arada bu rengi Chelsea yaptığım için kullanıyorum. Siz kendi takımınızın rengini yapabilirsiniz. Yapıyoruz ve arka planı mavi yapıyoruz. Ardından arkadaşlar Chelsea logosunu alıyoruz. Koyduk ve bunu şöyle koyuyoruz. Böyle. Sonra arkadaşlar bunun opaklığını, bir dakika şunu şöyle yapayım önce. Ha. Bunun opaklığını %60 civarı, dolgusunda %7, %10 tarzı şeyler. %60'a %10 yaptım ben. Opaklığı 60, dolgusu 10 yüzde. Şimdi arkadaşlar devam edelim ama bir ne yapacağıma bakayım karıştırmamak için. Kağıdımızı koyuyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar kağıdımızı buraya sürüklüyoruz. Ardından alt tuşuna basarak alt kenarlarından orantılı şekilde büyütüyoruz. Sonra bu beyaz kağıda arkadaşlar tıklıyoruz ve burada normal yazıyor. Bu normale tıklıyoruz. Kaplama diyoruz. Gördüğünüz üzere yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Tekrardan şuraya giriyorum ve ne yapacağımı bakıyorum. Şimdi şehir resmi. Öncelikle arkadaşlar siz buradan resmimizi atıyoruz buraya. Siz istediğiniz, yani seçtiğiniz takımın şehrini koyabilirsiniz. Ya da beğendiğiniz bir şehri de koyabilirsiniz. Bu tamamen kendi kararınız. Ben bu şehri koyacağım. Ardından arkadaşlar buradan bunu yaptıktan sonra dikdörtgen aracını alıyoruz. Buraya böyle bir dikdörtgen çizdim. Ardından CTRL T yaptım. Ve bunu böyle bıraktım. Sonra bir kere daha dikdörtgen aracını aldım. Ve buradan seçim dedim. Geçiş yumuşatma yarıçapını 0 piksel dedim. Böyle bir şey yapmış olduk.
Gördüğünüz üzere. Ardından arkadaşlar dikdörtgen, yani bu şeydeyken, çizgili yerdeyken CTRL J yaptık. Ve gördüğünüz üzere böyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar bunu silebiliriz. Şuradan sildim. Ardından yapacağımız şeye bakalım hemencecik. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar burada bu katmanı CTRL J tuşu. Evet, yanlış bilmiyorsunuz. J tuşu arkadaşlar. J'ye bastık ve kopyaladık. Bu katman 1'in kopyasına, yani şehir resminin kopyasına tıklıyoruz. Seç diyoruz, seç diyoruz, filtre diyoruz, diğer diyoruz ve yüksek geçiş diyoruz. Sonra bunu arkadaşlar yarıçapını 2 diyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz üzere. Sonra arkadaşlar bunun karıştırma stilini kaplama yapıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam bakayım hemen. Ha, pardon pardon pardon, öyle yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu normal bırakıyoruz. Katman 1'i yumuşak ışık yapıyoruz. Şunu da kaplama yapıyoruz. Tamam, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu kaplama yaptık. Bu normal kaldı. Böyle bir şey oldu. Gördüğünüz üzere daha belirgin oldu. Devamında yapacağımıza bakalım hemen. Şimdi arkadaşlar oyuncumuzu koyalım. Benim ilk oyuncum Pulisic olacak. Bunun da arkadaşlar linkini bırakacağım. Direkt sitenin linkini bırakıyorum. Siz istediğiniz oyuncuyu alabilirsiniz. Bunu sürükledim ve koydum. Sonra küçültüyorum. Allah. Bu boyut iyi gibi sanki. Hatta biraz daha büyütebilirim. Bu boyut gayet iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bu oyuncuya yapacaklarımıza bakalım hemen. Tamamdır. Hatırladım. Şimdi arkadaşlar bu oyuncuya da CTRL J yaptık. Ardından buna da filtre dedik. Diğer dedik. Yüksek geçiş dedik. Ve 2 yaptık. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bir dakika, tamamdır. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bu oyuncumuza geliyoruz ve bunu yine kaplama yapıyoruz. Burada da olduğu gibi. Sonra arkadaşlar bu adamımıza CTRL U diyoruz. Ve doygunluğunu eksi 75 yapıyoruz. 77-75 arası. Böyle bir hal aldı fotoğrafımız. Gördüğünüz üzere. Devamında ne yaptığımıza bakalım hemen.
Tamamdır. İkinci oyuncumuzu koyuyoruz arkadaşlar. İki oyuncumuz da benim Tammy Abraham. Koydum. Bunu da küçültüyorum. Birazcık daha küçültebilirim. Ve bu gayet güzel oldu. Böyle. Devamında arkadaşlar bunu da CTRL J yapıyoruz. Kopyasını çıkarıyoruz. Ve aynı şekilde buna da filtre diyoruz. Diğer diyoruz. Yüksek geçiş diyoruz ve 2 yapıyoruz. Sonra bunu da kaplama yapıyoruz. Aynı şekilde CTRL U yapıyoruz. Ve bunun doygunluğunu da arkadaşlar eksi 50 yapıyoruz. Hatta bir şey daha deneyeceğim. Şunu da şöyle arkadaşlar eksi 13 falan yapabilirsiniz. Güzel oldu. Öncekinde yapmamıştım. Şimdi gözüme güzel göründü. Bu arada arkadaşlar dolgularını da %96 falan yapın. İkisinin de. 96 ve 92 yaptım ben. Şimdi devam edelim. Yapacaklarımıza bakalım. Yazılara geçiyoruz arkadaşlar. Yazılarımız için T harfine basıyoruz ve yazım aracını alıyoruz. <clears throat> Ardından buraya bir kere tıklıyoruz. Ve yazım kısmı açılıyor. Kullanacağımız font arkadaşlar Road Rage diye bir şey. Açıklamada yine fontu bulacaksınız. Bulabileceksiniz. Road Rage arkadaşlar. Şimdi buraya Chelsea yazıyoruz. Fontum da 12 ve rengi de göstereyim size şöyle. FFF 000. Chelsea yazıyorum arkadaşlar. Aşağı indim. Bir daha Chelsea. Bir daha Chelsea. 3 tane yazdık. Böyle oldu. Şunu böyle koyduk. Şöyle falan. CTRL J yaptık. İkincisini çıkardık. Kopyaladık gördüğünüz üzere. Bunu da şöyle bıraktık arkadaşlar. Ardından arkadaşlar siyah şeyimizi alıyoruz. Şunu aldık. Ve buraya attık. Yine alta basılı tuttuk ve orantılı büyüsün diye büyüttük.
Gördüğünüz üzere böyle bir şey oldu. Sonra arkadaşlar burada normal yazıyor. Buna tıkladık ve bunu buradan ne yapmıştık hemen arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan sonra arkadaşlar bunu baktım geldim. Bunu arkadaşlar ekran, yani normal olacak bu sizde. Bunu arkadaşlar ekran yapıyoruz ve böyle bir görüntü alıyor. Gördüğünüz üzere. Böyle bir görüntü aldı arkadaşlar. Yaptığımız şeyler arka plan, Chelsea logosu bu, bu, bu ve bunlar. Hepsini yapınca böyle bir hal aldı. Bu arada isteyen arkadaşlar için arkadaşlar bunlara gölge de ekleyebilirler. Buna CTRL J yapıyoruz arkadaşlar. CTRL ile U yapıyoruz. Ve tonunu <laughs> yanlış yaptım. Bir dakika, şunu iptal edeyim mi? CTRL U yapıp arkadaşlar buradan açıklığını böyle yapabilirsiniz. Sonra bunun opaklığını kısıp bunun yanına şöyle.